Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane daha çekilişten bahsedeceğim. Bu kez, bu kez Blox Fruit'te bir tane çekiliş. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu yani Deniz ikide olmanız gerekiyor. Eğer kazanan kişi Deniz ikide Deniz ikide değilse ona arkadaş ekleyeceğim. Deniz iki olduğu zaman ona çekilişte olan meyve vereceğim. Şimdi çekilişte olan meyveyi göstereyim hemen size. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Creation Fruit'i vereceğim. Kazanmak istiyorsanız yorumlara adınızı ve kaç level olduğunuzu yazın. Bu kadar. Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Çekiliş bittiği zaman yorumları yazacağım. Çekiliş bittikten sonra daha katılmak olmayacak. Çekiliş tanıtımı bu kadardı. Seviliyorsunuz. Bay bay.